Evet arkadaşlar, bugün de Yiğit'le geziyoruz. Şapkamızı taktık. Elimizde Yiğit'in maskesi de var, arabalı. Nerelere gitsek?
Markete.
Markete gideceğiz, evet. Gördüğünüz gibi Yiğit Paşa böyle oturdu. Şu pozisyona bir bakar mısınız? <laughs> Yüzündeki ciddiyete. Biz ona bonibon aldık. Böyle meyve suları aldık. Cips aldık. Şimdi yiyor Yiğit onları. Oldu mu? Evet, gördüğünüz gibi Yiğit aldı hortumu. Hem oturakları yıkıyor, hem otlara su veriyor. Sıra Yiğit'i ıslatmakta. <laughs> Hep ıslandın değil mi? <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, hadi.
Bir dakika.
Evet, Yiğit'in suyu. Aa, geçti, geçti, geçti. Suyun altından geçti. Hadi hadi, aferin. Ay şu tipine bir gel bakalım, gel. <laughs>
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bakın biz ne bulduk? Elma ağacı bulduk, gördünüz mü? Bir sürü elma var ve ağacı salladık. Böyle elmalar düştü. Yiğit de yere düşenleri topladı. Ben salladım, Yiğit topladı hepsini, değil mi? Şimdi bunları yıkayıp yiyelim. Ama keşke...
Şöyle.
Tamam. Elmaları pek sevmedin herhalde.
Ama bunu çarptım. Bir
Ne yaptık bugün?
Su içtik. Vane suyunu içtik. Piyaz yedik.
Kiraz mı yedik? Ne zaman ya?
Akşam çok yedik yedik.
Ben almadım, hatırlamıyorum.
Gittik.
O elma, elma.
Ama yedik.
Elma topladık.
Yedik.
Yiğit bize ne güzel elmalar topladı. Yeşil yeşil, hepsini çantama koyduk. Şimdi bu upuzun yolu gideceğiz. Sonra evimize gideceğiz. Ya gidelim. Banyo edeceğiz. Niye ya? Aa.
Gideceğim.
Tamam, parktan geldik zaten.
Ya bak gitmeyeceğim.
Tamam, evin oradaki parka.
Parka gideceğim.
Tamam, evin oradaki parka gidelim.
Bunu kim giyecek?
Kim giysin?
Bence
Bakalım Yiğit bugün parkta ne yapacak biliyor musunuz? Ne yapacak?
kayacak.
Kayacak başka.
Ben haber gitmeyeceğim. Nasıl? Aa, burada da gitmeyeceğim.
Onlar ne Yiğit?
Kayanca.
Karınca. Nereye gidiyorlar?
Bunun işine gidiyor ya.
Ne yapacaklar orada?
Ne yapıyorsunuz? Ama öbürü çıktı. Öbürü gitti. Öbürü
Kaç tane karınca var sahibi?
4, 5, 6, 7 var. Aa. Şurada da yok. Aa, burada var. Şurada yok. Şurada yok.
Burada yok karınca ama orada var. Gördünüz mü? Bir sürü karınca. Yiğit bunları saydı. Nereye gidiyorlar acaba?
İşine gidiyor ya. Ne yapacaklar?
Ne bulacaklar bilmem. Keşke sen de küçücük olsaydın, girip bakardın içine.
Bilmem. Ama ben çok...
Sen kocaman güçlüsün.
Çünkü ona kızıyor.
Çünkü onlar küçücük. Çünkü süt içmiyor onlar. Büyümüyorlar.
Ama bilmiyor ya.
Süt içersen büyürsün. Bak Yiğit'e bir bakın. Yiğit ayağa kalk, nasıl büyük. Bakın. Yiğit güçlü. Çünkü neden? <laughs> Çünkü neden güçlüsün? Niye? Bakın. Süt içiyor çünkü. Evet, şimdi hiç bilmediğimiz bir siteye gireceğiz Yiğit'le. Hadi gir. Bakalım bu nasıl bir siteymiş. Yiğit girelim dedi, ben de tamam dedim. Bakalım bizim site mi güzel, burası mı güzel? Evet arkadaşlar, kocaman parkı varmış. Yiğit şimdi parka gidecek. Hadi.
Ama
Ne kadar güzel. Gördünüz mü? Kaydıraklara bakın. Rengarenk. Ya pis değil ya, güzel.
bak bak kalacak.
Hadi bir kaydıraklara bir bin. Tabii çok sıcaktır ama olsun. Gördünüz mü? Rengarenk.
Evet, Yiğit bakıyor kaydıraktan. Abo, hadi kay. Hadi kay. Seni sallayayım mı? Tamam, bin hadi o zaman sallayayım. Otur.
Çok güzel.
Ben sana dedim sıcak diye. Eli yanıyor. <laughs> Tamam, şimdi Yiğit kaydıraktan kayacak. Aslında Yiğit kaydırak sıcaktır ama. Neyse. Hadi gel, seni bekliyoruz. Evet Yiğit.
Sıcak değil mi?
Yiğit buradan kayacak. Hadi kay, hadi hadi hadi.
Burası çok küçük.
Küçük mü? Hadi kay. Hadi 1, 2, 3. Vay canına. Nasıldı?
Büyük arkadaşlar.
Evet, şimdi büyük kaydıraktan kayacağız.
Bakın. Şuna bak. Şuna bak. Bakın.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Kaydırakları beğendin mi Yiğit? Neden? Neden ama söyle, açıkla. Su içer misin? Ya uf ya, her şey ı-ı. Beni seviyor mu? <gasps> Olamaz Yiğit ya. Hayır, böyle diyemezsin. Üzülürüm ya. Giderim kayarım bak şu kaydıraktan ona göre.
Nerede?
Bu kaydıraktan.
Kırmızı. Bak. Birine kırmızı.
Artık çıkalım mı buradan? Yiğit ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu
Buraya çıkamazsın. Buraya girmek istiyor ama giremeyiz. Buradan çıkmak istiyor ama yapamazsın. Küçüksün daha.
Ben
Ya büyüksün de buraya çıkmak için küçüksün.
çıkmıyor.
Çıkamazsın Yiğit. Hadi gezmeye başlayalım artık. Hadi gel.
Neden yaşmıyorlar?
Aşkım çıkamazsın. Hadi evet, gel. Sitede gördüğünüz gibi parka girdik. Çıktık. Tam çıkarken bir kız ağlamaya başladı. Yiğit de kıza baktı. Yiğit neden ağladı abla?
Abla neden ağladı?
Sen bakayım.
Ne?
Bakayım şimdi.
Bakalım da ben baktım bir şey demedi ki. Sen bir yardım et istersen.
Biz de ondan aldık. Bak bak.
Baktım.
Ben yaptım.
Ne yaptı? Sonunda evimizin yoluna geldik. Biz çok yorulduk bugün. Çok sıcaktı değil mi? Hı hı deme, evet de duysunlar. Ne yapacaksın onları?
Annem.
Annene mi götüreceksin?
Bu yaşık ya. Başka şey.
Ne yapacaksın bunları?
Annem kimse.
Annene götüreceksin. Ay yerim seni. Çok da güzeller. Hadi götürelim.
Bu pis ya.
Pis mi? Bakayım. Yo değil.
Lima lima.
Evet. Arabalarını gösterelim mi?
Lima lima.
Hadi konuş ama. Konuş. Konuş. Sen niye bağırdın az önce kıza?
Pardon.
Ne bağır bir daha duysun.
Kız.
Efendim. Bakın biz şimdi ne bulduk? Biz burada ördekler bulduk. Gördünüz mü? Bir sürü ördek. Evet, Yiğit gördüğünüz gibi gezdi. Şimdi eve giriyor. Evde güzelce duşumuzu, banyomuzu yapacağız. Bıcı bıcı yapacağız. Ve sonra uyuyacağız.